Yazara ait bellek oluşturmak için yazı gereçleri, daktilo, gözlük, kalem, silgi, yarım bırakılmış bir şiir, bir deneme parçası, fotoğraflar mesela, onlarca fotoğraf. Bir yazar kuruluşu olarak sadece yazıya ilişkin bir bellek değil, bir toplumsal bellek oluşturmak için de uğraştı. Yani ülkede, dünyada olup biten meselelere bakan, evrensel bir bilinçle, ruhla bakan bir yazar kuruluşu. Yazısal anlamına gelindiğinde de o birikimlerden biri de işte içinde bulunduğumuz Kemal Tahir Kütüphanesi'nin içindeki Türkiye Yazarlar Sendikası Müze Belgeliği. 2003 6 Mart'ta açıldı aslında, 23 yıl önce açılan bir müze belgelik burası ama 23 yıldır burada değiliz. Yıldız Sarayı'ndaydı ilk yerimiz. Sadece bir müze değildi orası. Müzenin dışında öğrencilerin, üniversitelerin gelip çalışabileceği alanlar vardı. Yani Cengiz Bektaş tasarımıyla, o mimar gözüyle bölgeler, yerler, kitaplıklar büyük bir alandı. Ancak 2014'te boşaltmak zorunda kaldık. Daha doğrusu 2014'te boşaltma kararı çıktı. Ve orası tamamen Başbakanlığa bağlı bir ofise dönüştü. 2018'de de işte buradaki yere geldik. Kadıköy Belediyesi Aykut Nuhoğlu dönemiydi. Bize bu iki odayı, içeride iki odayı açtılar. Biz de o kalıtı devam ettirdik aslında. Oradan gelen birikimi başka yazarların yazı gereçleriyle o belleği sürdürdük. Orada 5-6 yazar vardı. Yani büyük yer ama hani çoğalacağını umarak büyük yapılmıştı. Sonra çoğaldı orası. Aziz Nesin, Melih Cevdet, Cemal Süreyya, Asım Bezirci, Vedat Günyol, daha gençler Enver Ercan ki başkanımız da oldu. Salih Bolat, Mustafa Öneş, Sennur Sezer, Güngör Gençay, Şükran Kurdakul, sayın sayabildiğiniz kadar. Yani bunlar o kadar değerli ki, yani Türk edebiyatının büyük arşivi, büyük belleği buradaki bir küçük odada korunuyor.
Ölümlerinden sonra onlar burada hani yaşıyor. Yakınları, eşleri, oğulları, kızları. Onlar bize güvendi. Hani protokol dedim, çoğunda protokol yok. Bir güven ilişkisiyle oldu. Mesela Cemal Süreyya'dan söz ettiniz. Zuhal Hanım yaşıyordu o zaman. Zuhal Hanım'la bir akşam sohbetinde konu ettim. Dedi Cemal'e ait ne varsa senindir. Yani bir de şapka verdi. Ekose bir şapka verdi. O şapka bende, içeride değil. Büyük bir müze olursa şapkası buraya gelecek. Şapkasının bende olmasında bir hikayesi var. Ben derslerimde kullanıyorum. Şapkam dolu çiçekle denemelerinden biridir. İkinci yeniyi anlatırken Cemal Süreyya'nın şapkasıyla derse gidiyorum mesela. Elimde şapkam dolu çiçekle Cemal Süreyya anlatıyorum ve ekose şapka kafamda. Cemal Süreyya bir aşk şairi olarak anlamalarına herhalde önce ona mı bağlayalım bilmiyorum. Yani sevda sözleriyle en çok baskı yapan kitaplardan biridir Sevda Sözleri. Gençler bu anlamda lirik şiiri daha çok seviyorlar. İkinci yeni içinde lirizm ve lirik şiir dendiği zaman akla gelen Üvercinkası'yla Cemal Süreyya'dır mesela. O çok okunuyor. Hani gençlerle iletişimi de iyi olduğu için Cemal Süreyya hep genç şairlerden biri olarak kalmış. Birincisi buna bağlanabilir. Bir de etrafında dönen Cemal Süreyya bir hale oluşturmuş. Dönen hikayeler de onu deyim yerindeyse bir mite, şiir mitine dönüştürmüş. Böyle isimler var tabii Türk Edebiyatı'nda. Ama şunu eklemeden de geçmeyelim. Cemal Süreyya sadece bir aşk şairi, aşk şiirleri yazan bir şair değil. Yani onun politik yanını da görmek lazım. Mesela kan var bütün kelimelerin altında diyor yani. Ve bütün dünyayı betimleyen harika bir dize yani. 13 bin mektupları var Cemal Süreyya'nın Ankara'dan Zuhal Hanım'a yazdığı mektuplar, orijinalleri tabii. Zaten müze demek özgün bir şey olması demek. Bir çalışma lambası, tabakası, silgisi, kalemi, kitaplarının ilk örnekleri, Cemal Süreyya'ya ait şeyler, belgeler. Şimdilik bunlar ama çoğalabilir. Ki Melih Cevdet Anday'ın eşi mesela Suna Hanım, adadaki bir konuşmamızdan sonra Daktilosu, eski o kapaklı nüfus cüzdanları vardı. Ben o kuşağı biliyorum. Benim de öyle bir kapaklı defter gibi nüfus cüzdanım vardı. Aslında nüfus cüzdanından çok bir hikaye kitabıydı gibiydi <laughs> onlar. Yani işte nerede doğmuş, neler yapmış, askerliğini nerede yapmış, nerede evlenmiş, nikah şahidine kadar o defterlerde yazardı. Melih Cevdet'in defteri var mesela. Onu önemli kılan iki dönemi var. Birinci dönem garip şiiri içinde olduğu dönem. Yani bir garip Türk şiiri için önemli bir hareketti. Nazım'dan sonra ya da Nazım'la birlikte diyelim. Yani 1940'lar, Garip Bildirisi 1941'de yayınlanıyor. İşte Nazım'ın da çıkış yaptığı yıllar, 30'lu 40'lı yıllar. Türk şiirini değiştiren üç isimden biridir biliyorsunuz. Melih Cevdet, Oktay Rıfat, Orhan Veli ve Melih Cevdet Anday. Birinci önemi bu. İkinci önemi de hepsi koptu bir zaman sonra o garip hareketi içinden. Önce Orhan Veli ölümle koptu. İlk genç ölüm Orhan Veli'dir. Oktay Rıfat koptu Garip'ten Perçemli Sokak kitabıyla. Ve Melih Cevdet felsefeye daha çok böyle evrensel bir ruha, dünyaya yönelince felsefeyle yöneldi o dünyaya. Koptu. Yani Türk şiirinde felsefeyi, felsefi şiir demeyeceğim, yanlış bir kavramdır o. Felsefeyi şiirde en iyi kullanan bir şair olarak bir özgünlük yarattı. Yani değerli kılan ikinci noktası budur. Melih Cevdet Anday'ın. İşte burada bulunması da müthiş bir zenginlik. Yarım kalmış bir şiiri mesela, bir yazı taslağı, bir şiiri, el yazısıyla tabii. Oyunlarından afişler, ilk baskıları kitapların. Yani bu saydıklarım aslında diğer yazarlar için de böyle. Yani yazara ait bellek oluşturmak için yazı gereçleri, daktilo, gözlük, kalem, silgi, yarım bırakılmış bir şiir, bir deneme parçası, fotoğraflar mesela, onlarca fotoğraf. Ece Ayhan'ın daktilosu var. Yani Ece Ayhan, hani göçebelikten söz ettin ya, en göçebe şairlerden <laughs> biri Ece Ayhan'dı. Yani son dönemleri özellikle. Bakım evi değildi ama bir yoksullukla, kendine çekilmekle geçti. Doğru dürüst böyle evi barkı olmadığı için de kalıcı bir şeyi olmadı. Yakınlarına da şimdiye değin ulaşamadık ama ulaşsak bir Ece Ayhan dolabı olur.
Oktay Akbal'ın daktilosu var. Onu da Ayla Hanım'dan almıştım. Bir gözlük var. Oktay Akbal'a ait. Oktay Akbal da başkanlarımızdan biriydi biliyorsunuz. Sennur Sezer var şimdi. Geçen biz de bunu konuştuk arkadaşlarla. Yani dedik adamlar içeride. Yani bir Sennur Sezer var. Sennur Hanım'ın ölümünden sonra Adnan Özyalçıner'den, şimdiki başkanımız, ondan aldık tabii doğal olarak arşivini Sennur Sezer'in. 1959 veya 60 ya da 60'ların başı olabilir. Gecekondu kitabıyla aslında büyük bir işaret fişeğini gönderdi Sennur Sezer. Yani sınırsal yerini, durduğu yeri, bir şairin baktığı yeri o kitapla yoksulların hayatını anlatacağını söylemişti. Kitabın adına baktığınızda da öyle. Ondan sonra bir emek mücadelesinin edebiyatta da görülmesi, gösterilmesi gerektiğini söyledi. Bütün şiir ömrünce Sennur Sezer'in yaptığı bu. Yani başkalarının acısına bakmasını bilen şairlerden biri olduğunu hep söyledi. Şuraya getireyim sözü. Büyük bir edebiyat müzesine şehrin ihtiyacı var. Kültür dediğimiz şey de bir ırmak gibi bir yerden başlar ve akar gider. Yani geçmişten, bugünden geleceğe. Bunun korunması gerekiyor. Bu korunma yollarından biri de müzeler işte. Yani bellek değerlidir. Yazıyla oluşmuş bellek daha da değerlidir. Onların kalması, kalıcı olması için korunması gerekiyor. Çünkü kuşaklar yenileniyor. Yani yazarların yakınlarına da bir şey olduğu zaman ne olacak? Yani öyle bir büyük kent müzemiz yok ki. Yani bütün bu objeleri bir araya getirecek büyük bir, hani 4 katlı, 5 katlı bir yerimiz olsa, inanın ülkenin demeyeceğim tabii, ülkenin en güzel yerlerinden biri olur ama Avrupa'nın en güzel yerlerinden biri olur. Yani ilgi çekecek yerlerinden biri olur. Çünkü zengin bir edebiyat birikimimiz var. Yani Avrupa'da herhangi bir ülkeyle kıyaslanmayacak kadar zengin bir birikimimiz var. Çünkü Doğu'yu ve Batı'yı birleştiren bir birikim. Türk Edebiyatı'nın birikimi.